Merhaba sevgili arkadaşlar, Yıldızım Tarot kanalıma hoş geldiniz. Bugün sevgili İkizler Burcu'nu ve yükselen burcu İkizler olan arkadaşları on beş ile yirmi bir Mart iki bin yirmi bir haftasında neler bekliyor? Hep birlikte onun açılımını yapıp bakıp göreceğiz. Sevgili İkizler Burcu, susuyorum. <laughs> Çünkü sağlığınızın dışında çıkan kartlar gerçekten biraz sıkıntılı. Ama nasıl? Şimdi sevgili arkadaşlar, bir kere yıldız gibi parlayacaksınız. Yani bakın, olumsuz bir takım konularla meşgul olabilirsiniz bu hafta ama çok da fazla sizi etkilemeyecek aslında. Yani e, yalnız bu konular kıskançlıkla, dedikoduyla, laf söz, entrikalarla olacak. Siz yıldız gibi parlayacaksınız. Gerçekten başarılı olacaksınız. Örnek göstereceksiniz ve size imrenenler olacak bu hafta. Yani hayranlık uyandıracağınız hem yapacaklarınızla hem de dış görünümünüzle bayağı bir ilgi alaka göreceğiniz bir hafta sizi bekliyor sevgili arkadaşlar. Ve buna karşılık doğaldır ki yine laf söz, kıskançlık, bir takım entik, entrikalar da sizi bekliyor. Ama bir şey yapamıyorlar, onu söyleyeyim. Sadece Ee, bazı işlerinizde sevgili arkadaşlar, iş mevzusunda bir takım gecikmelerle karşılaşabilirsiniz bu hafta. Özellikle grup çalışması içerisinde olan arkadaşlar, sizlere bu e, sözüm diyeyim. Çünkü birlikte çalışacağınız kişilerden birileri biraz ipe un serebilir açıkçası ve bazı bir takım gecikmelere sebep olabilirler. Yani zamanında bir yere gelmeyebilir ya da bir şeyi birlikte yapacaksınız ama benim işim çıktı bugün olmaz diyecek tarzında bir şey ya da şimdi değil de işte kalsın haftaya gibisinden bir takım şeylerle bu hafta karşılaşabilirsiniz. Böyle bu tarzda bir gecikme olacak bu grup çalışmasında. Ama e, şunu söyleyeyim sevgili arkadaşlar. Bununla ilgili evet canınız sıkılacak, sıkılmayacak değil. Yani sonuçta hoşunuza gitmeyecek bir tutum olacak bu ama çok da vahim bir durum söz konusu değil. Çünkü ayrı bir yerden başka bir fırsat karşınıza çıkacak arkadaşlar ve siz o fırsatı değerlendireceksiniz eğer küskün davranıp her şeyi boş vermezseniz. Uyanık olmaya devam edin. Ee, Bu gecikme sizi yıldırmasın bu hafta. Devam edin çünkü başka bir şeye, belki de başka bir konuda, iş konusunda başka farklı bir fırsat yakalayacaksınız arkadaşlar. İş hayatınız bu hafta böyle e, dengelemiş olacak kendisini. Yani hem olumlu hem olumsuz ama olumsuzu da zaten sonrasında olumluya çeviriyorsunuz. Onda da sıkıntı yok arkadaşlar. Sadece ilk duyduğunuz zaman o kafa karışıklığı, o can sıkıntısı biraz etkileyebilir ama sonrasında zaten durumu toparlıyorsunuz. Gelelim aşk hayatınıza sevgili arkadaşlar. Şimdi aşk hayatınıza baktığım zamansa bir e, bazılarınız için bir yıkım söz konusu olabilir, bir şok haber alma durumunuz olacak. Hiç beklemediğiniz bir haber sizi bekliyor sevgili arkadaşlar. Bu bazen e, bize yakın olan bir çiftin ayrılığı da olabiliyor, boşanması olabiliyor. Ya da e, duygusal olarak sizi etkileyecek ama direkt siz yaşamayabilirsiniz bunu arkadaşlar. Ama bunu yaşayan kişi de bir şekilde sizi etkileyeceği için sizin de e, etkilenmeniz söz konusu olacak. Şuna bir kart daha çekeceğim ben. Şimdi bunun çok farklı. Sevgili arkadaşlar, bazılarınızda işle alakalı bir takım e, bir işi birdenbire partnerinizin çıkabilir. Evli ya da ilişkisi olanlar için söylüyorum. Birdenbire uzağa gitmesi gerekebilir bir yola. Ya da zaten yoldadır. Bu hafta gelmesi gerekiyordur, bekliyorsunuzdur döneceğini. Ama işleri uzayacaktır ya da bir takım e, konular ortaya engeller çıkacaktır ve gelemeyeceğini öğreneceksiniz. Bu tarzda ve belki de siz planınızı, programınızı ona göre ayarlamıştınız. Onlarda bir e, sıkıntı çıkacaktır. Şimdi çeşit çeşit bu tarzda e, olaylar sevgili arkadaşlar her birinizde daha farklı olacaktır ama onu siz kendinize göre uyarlayın. Ben size şöyle söyleyeyim. Bu hafta kesin olacak diye baktığınız bir şeyler olmayabilir duygusal hayatınızda. Ailenizle olabilir, eşinizle olabilir. Ama e, bu sizi yıldırmasın çünkü yine güzel bir takım şeyler, gelişmeler de olacak. Sonuçta yine paranın, bolluk, bereketin olacağı ilişkinizde güzel bir takım gelişmelerin olacağı ve bir de siz e, bu durumları belki de en zarar almadan şekilde ya da işte şöyle plan yapmıştık, bu plan bozuldu ama o zaman yenisini yapayım tarzında bir takım girişimlerde bulunabilirsiniz. Hesap kitap yapabilirsiniz arkadaşlar. Yeni projeler, yeni e, bir takım mevzular için ilişkinizde ailevi bir şeyler belki yapmak isteyeceksiniz. Bu olmadı, bunu yaparız diyeceksiniz ya da partnerinizle. Aynı zamanda bu hafta alma verme dengesi de var sevgili arkadaşlar. Yani bu engelin dışında gerçekten bir yardım görme durumunuz da olacak ya da siz birilerine destek çıkacaksınız, yardım edeceksiniz. Bu hafta olumsuz gibi görünen ve ilk başta öğrendiğinizde moralinizi bozacak bir takım şeyleri çok güzel lehinize çevireceksiniz, çözüme ulaştıracaksınız çünkü hemen pratik bir şekilde yeni bir şey çözüm bulacaksınız ve bu sıkıntı da fazla uzun sürmeyecek. Peki sağlığınız sevgili arkadaşlar, içinizde rahatsız olan bir tedavi gören arkadaşlar vardıysa bu hafta çok güzel, ikisinde de eğlence kartı çıkıyor. Eğlenmeye, kutlamaya yönelik e, bu tedavinizin sonuçlanacağını ve de sağlığınıza kavuşacağınızı bize söyler. Siz, e, o tarzda bir sıkıntınız da yoktuysa, zaten sağlıklıydım, benim öyle bir şeyim yok diyorsanız sevgili arkadaşlar bu haftada öyle bir şey görünmüyor size de. Sağlıkla alakalı herhangi bir sıkıntı cidden yok. Gerçekten kendinizi çok iyi hissedeceğiniz, güçlü hissedeceğiniz sağlıklı bir hafta sizi bekliyor sevgili arkadaşlar. Evet, bu haftaki kartlarımız bize bunları söyledi. Bakalım önümüzdeki hafta bize açılımımız neler söyleyecek. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın, sevgiyle kalın ve hoşça kalın.